Newton hareket yasalarından temel yasa ve etki tepki yasası ile ilgili soruların yer aldığı testi çözeceğiz. Soru bir. Sürtünmesi yatay düzlemdeki cisme F kuvveti şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre cismin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Temel yasaya göre F net eşittir cismin kütlesi çarpı hareket ivmesidir. Burada net kuvvet yerine sürtünme de olmadığı için gençler cismin ağırlığıyla işimiz yok. yetmiş iki Newton eşittir cismin kütlesi çarpı hareket ivmesinden. Hareket ivmesi on iki metre bölü saniye kare ya da on iki Newton bölü kilogram olmuş olur. İkinci soru. Bu arada ikinci soru açılana kadar size şunu da söylemem gerekiyor. Fizik müfredatında dokuzuncu sınıfta bu şekilde yataydaki cisim tek başına olacak ee, ve etki tepki yasası ile ilgili matematiksel işlemler size T Y T'de sorulmayacak gençler. Soru iki. Sürtünmesi yatay düzlemdeki cisme F bir ve F iki kuvveti uygulandığında cisim dört metre bölü saniye karelik ivme ile ok yönünde harekete geçiyor. Buna göre F iki kuvveti kaç Newton'dur? Ee, burada ok yönünü size özellikle belirtmesinin sebebi şu. Cisimler net kuvvet yönünde harekete geçerdi hatırladığınız üzere. F bir kuvvetin F ikiden büyük olduğunu düşünmeni istiyor. E, net kuvveti bulurken burada iki kuvvet zıt yönlü olduğu için otuz altıdan F ikiyi çıkartmamız gerekiyor. Yani otuz altı eksi F iki eşittir cismin kütlesi beş kilogram çarpı hareket ivmesi soruda verilmiş dört metre bölü saniye kare. E buradan beş çarpı dört yirmi, otuz altı eksi F iki eşittir yirmiden F iki kuvvetinin on altı Newton olduğu bulunur. Cevap C şıkkı olur. Sürtünmesi düşey düzlemde cisme F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki gibi uygulanır. Buna göre cismin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Bu soruda sizin öncelikle şunu düşünmeniz gerekiyor. Bu cisim hareket etse etse hangi düzlemde hareket eder? Bakın şu yatay düzlemde hareket etmesinin imkanı var mı? Yok. Bu cisim düşey düzlemde hareket edecek. Yani y eksi y doğrultusunda hareket edecek. Yukarı da gidebilir, aşağıda gidebilir. Şu anda bilmiyorum ama hemen basit bir şekilde bunu anlayabiliriz. F iki kuvveti altmış Newton yukarı doğru. Bu cismin kütlesi görünüyor ama kütle bir kuvvet değil. Hemen kütle çekim kuvvetinden kaynaklı ağırlık kuvvetini bulmaya çalışıyorum. beş kilogram kütlesi var. Yer çekim ivmesini de on alırız sorularda verilmezse. Yani bu cismin ağırlığı aşağı doğru elli Newton olmuş olur. Cismin ağırlığı aşağı doğru elli Newton, biz altmış Newton'luk bir kuvvet yukarı doğru uyguluyoruz. Bizim uyguladığımız kuvvet daha büyük olduğu için bu cisim altmış eksi on net kuvvet on Newton olacak şekilde yukarı doğru ivmeli hareket yapacak. F eşittir M çarpı A. Tabi buradaki F net kuvvet. on Newton alacağım. altmıştan elliyi çıkartarak buldum. Cismin kütlesi beş kilogram. Bu cisim artı Y yönünde iki metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanacak gençler.
Yine e, temel yasa ile ilgili eğik düzlem üzerindeki sorularla ilgili problemler de T Y T'de size sorulmayacak gençler. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki <clears throat> K cismine F bir F iki kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre K cisminin hareket ivmesi yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu tarz sorularda da yine bakın öncelikle cismin hareket doğrultusuna karar vermeniz gerekiyor. Sürtünme de yokmuş. Eğer sürtünme olsaydı F iki kuvveti tepki kuvvetini etkileyeceği için F iki kuvvetinin de harekete katkısı olurdu. Ancak burada sürtünme de olmadığı için bu cisim hareket etse etse artı x ya da eksi x yönünde hareket edecek. Yani x eksi x doğrultusunda hareket edecek. Dolayısıyla F iki kuvvetinin ve K cisminin ağırlığının bu sorunun hareket ivmesine herhangi bir etkisi yok. Ve burada net kuvveti F bir kuvveti oluşturacak. F bir eşittir bu cismin kütlesi çarpı yine hareketin hızlanma ivmesi. M artarsa hareket ivmesi azalır diyor. M artarsa yani F bir sabit düşüneceğiz. Eşitliğin sol tarafı sabit. Kütle artarsa cismin hareket ivmesinin azalması gerekir. Bu doğru. F iki artarsa ivme azalır mı? Hemen ona bakalım. F iki hiçbir şey değiştirmeyecek burada. F iki ile ilgili zaten matematiksel olarak e, denklemimizde F iki yer almıyor. F bir artar ise ivme artar mı? F bir artarsa eşitliğin sol tarafı artacağı için kütle sabit kalacak. İvmenin artması gerekir gençler. Bu da doğru olur. Sorunun cevabı bir ve üç olmuş olur. Beşinci soru. Sürtünmesi yatay düzlemdeki M kütleli cismin kuvvet ivme grafiği verilmiş. Buna göre cismin kütlesi kaç kilogramdır? Basit bir soru. Hemen net kuvvet eşittir cismin kütlesi çarpı ivmesinden. Buradan ivmeyi bulmak için net kuvveti kütleye bölmemiz gerektiğini görüyoruz. O zaman kuvvet ivme grafiklerinde kuvveti ivmeye bölersek yani sekiz bölü iki bu cismin kütlesi dört kilogram olur. on altı bölü dört dört, yine yirmi dört bölü altıdan bu cismin kütlesi dört kilogram bulunmuş olur. Doğru cevap C şıkkı olmuş olur. Altıncı soru, sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki K L M cisimlerine şekildeki kuvvetler etki ediyor. Buna göre hangi cisimlerin hızının büyüklüğü zamanla artar? Yani hangi cisimler ivmeli hareket yapar? Hangi cisimler ivmeli hareket yapar? Net kuvvetin etkisindeki cisimler. Diğer tabirle dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler. Yine sürtünme olmadığı için cisimle yüzey arasındaki dik kuvvetleri ihmal edeceğiz gençler. Aynı zamanda K cisminin ağırlığını, L cisminin ağırlığını ve M cisminin ağırlığını önemsemeyeceğiz. K cismi üzerindeki net kuvvete bakarsak iki F sağa doğru, F kuvveti sola doğru net bir kuvvetin etkisinde, hatta F kadarlık net bir kuvvetin etkisinde. Yine L de F kadarlık net bir kuvvetin etkisinde.
M'deki görselle L'deki görselin tek farkı şu. L'de F kuvveti cismi sağdan etki ediyor. M'de ise solundan etki ediyor. Bu hiçbir şey değiştirmez. Dolayısıyla L ve M ve K cisimlerine etki eden net kuvvetin büyüklüğü aynı olduğu için ve bir net kuvvet olduğu için bu üç cisimde ivmeli hareket yapacak. Yani zamanla hızları artacak gençler. Doğru cevap E şıkkı olmuş olur. Yedinci soru. K L cisimlerine şekil bir, şekil ikideki gibi F kuvveti uygulanıyor. Buna göre cisimlerle yüzey arasında şekil birde oluşan tepki kuvveti N bir, ikide N iki olduğuna göre N bir bölü N iki oranı kaçtır? Mesela böyle bir soru e, müfredata göre, fizik müfredatına göre sana T Y T'de sorulmayacak ama testlerde, denemelerde yine bulunduğunuz lisedeki e, öğretmeninizin durumuna göre size sor, sınavda sorulabileceği için bahsediyorum. altmış Newton'luk kuvvet yukarı doğru. Bu cismin ağırlığını düşüneceğiz. otuz Newton aşağı doğru. Şimdi e, yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvvetini de aşağı doğru alacağız. N bir. Eylemsizlik yasası gereği gençler, bu cisim bu şekilde durmaya devam ettiği için üzerindeki net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Şimdi yukarı doğru altmış Newton'luk bir kuvvet, aşağı doğru ise otuz artı N bir kuvvetleri yönleri zıt olduğu için toplamlarının sıfır olabilmesi için N bir artı otuzun altmışa eşit olması gerekir. Buradan N bir tepki kuvvetinin aynı zamanda etki kuvvetine de eşittir bu büyüklük olarak. otuz Newton buluruz. Şekil ikiye bakacak olursak altmış Newton aşağı doğru bir kuvvet uygulanıyor. otuz Newton cismin kendi ağırlığı var. üç kilogram kütlesi yerçekimi ivmesiyle çarpıyoruz ağırlığı bulmak için. E buradan aşağı doğru olan kuvvetler toplamda doksan Newton'a eşit olmuş olur ki bu da yüzeyin cisme uyguladığı tepki kuvveti eşit olmalıdır. Eylemsizlik yasası gereği. N iki de buradan doksan Newton bulunur. N bir bölü N iki tepki oranları otuz bölü doksandan bir bölü üç bulunmuş olur. sekizinci soru. Bu arada ağırlıkla ilgili hesaplamaları da bilmemiz gerekiyor. Yani G eşittir M çarpı G'yi, işte ağırlık eşittir kütle çarpı yerçekimi ivmesi bilmemiz gerekiyor formülü. sekizinci soru gençler. E, özdeş K L M cisimleri şekildeki konumlarda durmaktayken yüzeyin cisimlere uyguladığı tepki kuvvetleri N K, N L ve N M olduğuna göre bir de alfa açısı beta'dan büyük olduğuna göre bu tepki kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada bu cisimlerin özdeş olması yoğunluklarının eşit olduğu, hacimlerinin hatta şekillerin de eşit olduğu anlamına gelir ama bu soruda benim bir işime yaramaz bunları kullanmam. Ben bu soruda bu cisimlerin ağırlıklarının eşit olduğunu düşüneceğim. Ee, şimdi şöyle düşünün. L cismi ile yüzey arasındaki etki tepki kuvveti L cisminin ağırlığına eşittir. Eğer ki siz K cismi üzerinden de düşünecek olursak, K cisminin üzerinde bulunduğu platformu tam olarak yataya getirseydim K cisminin de tepki kuvveti ağırlığına eşit olacaktı. E siz platformu tam doksan derecelik açı yaparsanız yatayla. Yeni durumda K cismi bu yüzeye Herhangi bir etki tepki kuvveti oluşturmayacak. Çünkü cisimle yüzey arasında bir dik kuvvet olmayacak. K cismin ağırlığı yeni durumda K cisminin aşağı düşmesine sebep olacak. E demek ki burada cisimle yataydaki açı arttıkça, yüzeyle yataydaki açı arttıkça etki tepki kuvveti azalıyor. O zaman <coughs> L'deki tepki kuvveti en büyüktür. Sonra açının küçük olduğu M'deki tepki kuvveti, sonra da K'daki tepki kuvveti şeklinde sıralama gerçekleşir. Doğru cevap D şıkkı olmuş olur. Dokuzuncu soru. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan cisme yirmi dört Newton'luk kuvvet şekildeki gibi uygulanıyor. Cismin kütlesi sekiz kilogram olduğuna göre üçüncü saniyedeki hızı kaç metre bölü saniyedir? Bakın bu soruda da üçüncü saniyedeki hızını bulabilmem için ivmesini bulmam gerekiyor. F eşittir M çarpı A'dan Newton'un temel yasasından bu cisme etki eden net kuvvet yirmi dört Newton. Cismin kütlesi sekiz kilogram. Bu cismin hızlanma ivmesi de başlangıçta durmakta olduğu için bu kuvvetin etkisiyle hızlanacağı için hızlanma ivmesi diyorum. üç metre bölü saniye kare bulunur. Bakın üç metre bölü saniye kare. Bu şu anlama gelir. Bu cismin, yani bu cismin ivmesinin üç metre bölü saniye kare olması demek her saniye hızının üç artması demek gençler. Dolayısıyla üçüncü saniyede bu cismin hızı dokuz metre bölü sıfırdan dokuza çıkmış olacak. dokuz metre bölü saniye olmuş olur. onuncu soru bir grafik sorusu. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan cisme etki eden net kuvvetin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Formülü yazarsanız F eşittir M çarpı A'dır. Kuvvet zaman grafiği verilmiş bize gençler. Şimdi sıfır T aralığında bu cisme etki eden kuvvet F kadar. Yani sıfır T aralığında F eşittir cismin kütlesi M kadar olsun. İvmesini de A diyebilirim. T iki T aralığına bakın. Kuvvet iki F oluyor. Bu cismin kütlesinin değişmeyeceğini düşüneceğim. E şimdi biz F eşittir M çarpı A dediysek iki F eşittir M çarpı iki A olması gerekir. Dolayısıyla sıfır T aralığındaki ivmenin A olduğunu düşünürsem sabit, e, sabit bir kuvvetin etkisinde cisimler sabit ivmeli hareket yapar. T iki T aralığında kuvvet iki F olursa ivmenin de iki A olması gerekir. Yine iki T üç T aralığında bakın kuvvet sıfır oluyor. Yani net kuvvet sıfırlanıyor gençler. Kütle sıfır olamayacağından o aradaki ivmenin sıfır olması gerekir. Dolayısıyla iki T üç T aralığında da ivmenin sıfır olduğu şık B şıkkıdır. Doğru cevap B şıkkı olmuş olur. Evet, son sorumuz.
on birinci soru da yine buna benzer bir soru. Yani buradaki formülü kullanacağımız bir soru. Sürtünmesi yatay düzlem üzerindeki cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. sıfır T aralığında cismi etki eden kuvvet F bir, T iki T zaman aralığında F iki ise F bir bölü F iki oranı nedir demiş. Yine temel yasamızı, formülümüzü yazarsak F eşittir M çarpı A'dır. Bu soruda hız zaman grafiği verilmiş gençler. Hız zaman grafiklerinin eğiminden ivmeyi bulabilirsiniz. Eğer ivmeyi bilirsem bu sorunun kütlesi sıfır T ve T iki T aralıklarında değişmeyeceği için kuvvetleri de oranlayabilirim. sıfır T aralığında cismin hızındaki değişim bölü geçen zaman ivmeyi verecek. Hız değişimi ne kadar? İvmenin büyüklüğünü verecek daha doğrusu. Hız değişimi V'den üç V, yani son hız eksi ilk hız yaparsanız iki V kadar. Bölü geçen zaman T kadar. T iki T aralığında ivmenin büyüklüğü ise bakın hız değişimi ilk hızı üç V, son hızı sıfır. Ee, üç V kadar hız değişimi var. Bölü geçen zaman T'den iki T'ye T kadar. Yani siz sıfır T aralığındaki ivmenin büyüklüğüne A derseniz, T iki T aralığındaki ivmenin iki A derseniz şuna iki V bölü T olduğu için T iki T aralığındaki ivmenin büyüklüğüne üç A demelisiniz. Şimdi şunu da hatırlatmadan yapamayacağım. sıfır T aralığında e, hız değişimi gençler pozitif olduğu için ivme pozitif oluyor. T iki T aralığında hız değişimi son hızı sıfır, ilk hızı üç V, yani sıfır eksi üç V, eksi üç V bölü T aslında buradaki ivme eksi üç A'dır ama ben büyüklüklerini düşündüğüm için zaten kuvvet oranlarında da büyüklük oranlandığı için böyle düşünüyorum. Yani yoksa bu ivme pozitif, bu ivme negatiftir işaret olarak. F eşittir M çarpı A'yı düşünecek olursak sıfır T aralığındaki kuvvete cismin kütlesi M kadar ivmesini iki A alırsam buna iki F dersem sevgili gençler T iki T aralığındaki kuvvetin büyüklüğüne de kütle değişmeyecek. M çarpı ama ivmesinin büyüklüğünü üç A alıyorum. Dolayısıyla bu aradaki kuvvetin de üç F'ye karşılık geldiğini matematiksel olarak görüyorum. O zaman bu iki değeri birbirine oranlarsak F bir iki F dersek F ikinin değerinin üç F olduğunu görüyoruz. Sorumuzun cevabı da iki bölü üç olmuş olur. Doğru cevap B şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi